Aragaz Haber.
Aragaz sabah haberleri başlıyor.
İstanbul'daki yol durumunu öğrenmek üzere helikopterden trafikçi Haydar'a bağlanıyoruz.
Alo Haydar, orada mısın?
Baharın binbir renkle süslediği, katır tırnaklarının yol kenarlarının kaneviçe gibi işlediği, serin bahar yerlerinin uzaklardaki sevgilinin saçlarının şampuan kokusunu burnumuza getirdiği ama havaların sıcaklığından bu yaz çok sıcak olacak aga yedik dedirten, sanatkarlara hiçbir zaman hiçbir şehirde bahar bu kadar güzel yaşanmamıştır diye şiirler döktürten sevdalı şehrin İstanbul'un semalarından herkese sevgiler, saygılar Kadir Çöpdemir ve Pascal Nouma.
Haydar'cığım İstanbul'da trafiğin durumu ne şu anda canım?
Kadir Çöpdemir genel olarak yani İstanbul trafiğinin durumunu tutmuş olarak özetleyebiliriz. Hem zemin geçitlerden geçilemiyor, alt geçitlerden geçilemiyor, viyadükler tıkalı, köprüler kapalı, emniyet şeritleri anasının gibi dolu. Yani bilmiyorum ya.
Ya Haydar, hiç akan yer yok mu?
Bir saniye şu helikopteri az yukarıda alıp daha genel bakayım şu anda. Yani şu an İstanbul'da kımıldayan tek bir araç görünmüyor Pascal Nouma. Yani bütün araçlar yerlerinde duruyorlar. Pek çoğu kontak kapattı. Hatta bazı sürücüler takas ve satış işlemleri yapıyorlar. Bu sabah Zincirlikuyu'da yani temiz 92 Tempra satıla satıla Bursa'ya kadar alıcı buldu ama Tempra hala Zincirlikuyu'da.
Durum nasıl?
Tempra'nın mı? Vallahi yürüyenin de sorun yok Pascal Nouma. Yalnız belden altında bir tek eteklerde birazcık boya var.
Yok yok onu demiyoruz Haydar Bey. Yani şehir içindeki trafiğin durumu nasıl yani?
Şehir içi şu an Galatasaray'ın durumu gibi.
Nasıl yani?
Yani kimse ne olduğunu ve ne olacağını bilmiyor. Yani trafik polisleri trafiği açmak için el sallıyorlar ama onları sallayan yok. Çünkü zaten trafik akmıyor ama trafik polisleri hala el sallamaya devam ediyor. El sallaya sallaya kafayı yiyen iki trafik polisinin halaya durdukları, karşılıklı göbek attıktan sonra trafikte bekleşen şoförlerin alnına 10'ar lira yapıştıra yapıştıra Bahçeköy'e doğru gittikleri öğrenildi.
E5 nasıl?
E5 şu anda bir insanlık dramına sahne oluyor Pascal Nouma. E5'te beklemekten sıkılan İstanbul halinden Bursa'ya kavun taşıyan bir şoför dorseyi açaraktan yani kavunları sürücülere dağıttı. Kavun üstüne su içen E5'teki sürücüler motoru bozdular. E5 komple amel oldu, uzak duralım.
Peki ya Tem'de durum nedir?
Tem'de tam tersi bir durum Kadir Çöpdemir. Tem tam tersi kabız. Hiç akmıyor, gram kımıldamıyor. Lan oğlum lan ne oluyor lan?
Ne oldu Haydar?
Düşüyorum.
Ne?
Eda Taşpınar'ın sabah yürüyüşü yaparken taktığı ayna gözlükten yansıyan güneş ışığı yani gözümün retinasını yırttı, göremiyorum. Düşüyorum. Eda yani ya çıkar o gözlükleri Eda ya olmuyor ya. Yani Eda, Eda düşüyorum. Düştüm galiba, sevgiler.
Aragaz sabah haberleri devam ediyor.
Aragaz.